İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar bu videoda tam gazda random insanlarla tanışıp internet kafeye gitmeye çalıştım ve birçok denemenin sonunda amacıma ulaştım. Gerçekten efsane bir video oldu. Ve dostlarım eğer konseptlerimi ve içeriklerimi beğeniyorsanız bana en büyük desteği abone olarak olursunuz. Çünkü yüz bin aboneye çok az kaldı. yüz bin olacağız. Lütfen abone ve like eksik etmeyin. Hazırsanız videoya geçelim dostlar. Beyler bayanlar nasılsınız? Bir tane flash atabilir misin buraya insta?
Orada.
Ben de şeyimi atayım. İkisini aynı anda kıramazlar belki.
Etkisi karşı önlem yok edildi.
Reyna hangi şehirde yaşıyorsun?
İstanbul'da.
Neresinde?
Başakşehir.
İnternet kafeye gidiyor mu?
Ben çok gitmiyorum. Arkadaşım çağırınca gidiyorum.
Aga peki ben çağırsam gelir misin?
Gelirim. Niye gelmiyor?
<laughs>
Biri daha gitti. Ence karşı önlem yok edildi.
Ben seni bir yerden tanıyorum ama.
Bir video çekiyorum da tam gazda tanıştığım random kişiyle internet kafeye gitme diye. Yarın combat sen ben internet kafeye gidek mi?
Olur.
Okey tamam, insta'dan yazacağım sana. Selamlar.
Aleykümselam. Kanka sen niye öyle kendini kasıyorsun?
Nasılsınız? Kim kasıyor ya?
Niye öyle sesini kasıyorsun?
<laughs> Kasmıyorum ki. Güzel de bir sesim yok ki. Hiç kasmıyorum.
Ya yalan söyleme, sen niye öyle kasıyorsun sesini?
Sen nerelisin kanka?
Ben Suriyeliyim.
Nerede yaşıyorsun?
İstanbul'a geldim.
Aa İstanbul'da mısın?
Evet evet.
Neresinde?
Ben mi?
Aha.
Ben.
Ya oğlum sana soruyorum, evet neresinde?
Abi ben de oturuyorum.
Oğlum bu harbi Suriyeli mi lan? Kanka internet kafeye gidiyor mu?
Türkiye gerçekten cennet. Oo çok gitti ben.
<laughs> Bu trollüyor Bilal bizi.
Abi sen işsiz.
Abi ben işsiz. Ben çekiyor YouTube video. Yarın sen benle gelmek internet kafe.
Yok ben gelmemek.
Niye gelmemek?
Ben zengin.
Oo, takılmak takılmak beraber.
Ben Halep'ten geldi zengin oldu. Ananı s**.
Oy!
Beto sen YouTube, YouTube'cu.
Yes, ben YouTube'cu.
Hangi YouTube'cu?
İkolojik.
Geçiş hazır.
Tam gazda internet kafeye gidecek adam arıyor ben.
Abi sen beni ekleme, seninle oyun oynamak.
Abi yarın internet kafeye gel, beraber oyun oynayak. Video çekek.
Olur olur. Yes yes gelir gelir ben gelir. Beni eklemek.
Gelir söz. Söz.
Söz söz.
Arkadaşlar Baran'la buluştuk. Şimdi Bilal'i almaya gidiyoruz. Ne hissediyorsun Baran?
Heyecanlıyım abi. <laughs>
<laughs> Baran diyor ki abi hiç inandırıcı gelmiyor. Yavaştan Bilal'i de alıp internet kafeye geçeceğiz. Bilal'i de aldık. Bilal nasılsın? Keyfin yerinde mi?
İyiyim abi, Allah şükür.
<laughs> Ben de iyiyim. İnternet kafeye gidiyoruz Bilal, çak. <laughs> Arkadaşlar Baran ve Bilal'le buluştuk. Kendilerini zaten görüntüleri izlemişsindir. En son bugün buluşmaya karar verdik. Baran neler hissediyorsun?
Abi vallahi heyecanlıyım.
<laughs>
İyi ki geldik. Umarım eğleniriz.
Hiç bekliyor muydun peki tam gaza girdiğinde?
Vallahi hiç beklemiyordum abi. <laughs> Eğleniyorduk bir baktık buradayız.
<laughs> Bilal nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi.
<laughs> Oğlum biraz sesli konuş.
Heyecanlı mısın biraz?
Çok değilim abi ya. Ama beklediğim bir şey de değildi.
Oyuna girdiğinde hiç bekliyor muydun lan yarın biriyle internet kafeye giderim, takılırız ederiz falan filan?
Yok abi.
Arkadaşlar Baran ve Bilal'le biz şimdi burada Valorant oynayacağız. Kendilerinin rankı bronz ve silver'dı, doğru hatırlıyorum değil mi? Olduğu için ranked girmeyeceğiz. Birkaç tane normal oyun atacağız. Beraber burada eğleneceğiz. Ondan sonra yavaştan oyuna geçelim. Bu arada yeni e-spordayız arkadaşlar. Beylikdüzü'ndeki onlar da sağ olsun video çekeceğiz deyince hemen bize e, bu setupları, sahneyi verdiler. Yani bizim için de daha güzel oldu. Onlara da teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu arada kendime kameraman tutamadım. Kameraman olarak burada <laughs> Cengo Mingom, hasta hasta geldin. Kardeşim nasılsın?
Merhaba arkadaşlar. İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Hasta olsak da fark etmez. Adama tam, kardeşimize tam destek.
Oğlum bu adamın hakkını var ya, ben hayatta herhalde hiçbir yerde ödeyemeyeceğim ya.
Oğlum biz kardeş değil miyiz? Bizim aramızda hak muhabbeti mi olur?
Seni seviyorum.
Salak, hadi git adam vur şimdi.
<laughs> Aa doğru lan.
Kamerayı ver ama oğlum.
Aa helal lan.
Abi.
Bachineko mu? Ne diyor bu? Nece bu oyun?
Spike kuruldu.
Skill engellememi random attım. Lan arka gelmiş.
İnmeyin abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Beni yukarıda zannediyorlar. Ah vuramadım onu.
Evet abi.
Çak çak çak. Maçı alıyoruz. Bak bu kadar internet kafeye geldik.
Abi.
Anladın mı? Yerimizden yurdumuzdan olduk, çıktık geldik, bu maçı alıyoruz böyle. Bir şey söyleyeceğim. Biz B'ye gireriz ya. Bilal direkt insta B'ye dash atsana ya.
Hepsi toz olacak. Öldü gitti.
Yemedim ki onu. O da öldü. Canım da olsun ne olur, ultim açık benim. Dolabilir mi canım? Aa! I S O ultisini yediğim için nasıl oldu öyle bir şey? I S O ultisi açıldığı anda Veto ultisi atamıyormuşsun. Pardon ultisi diyorum, Q'su Q'su.
Ay değil öyle. Aa sen o Q'yu mu yedin abi?
Evet. Nice oğlum. Tam arkasına çıkacaktım.
Abi.
<laughs> Dostlar size bir turnuva haberim var. Intel Monster Reloaded'ın kırk bin dolar ödüllü bir turnuvası var. Aşağıya bıraktığım linkten bu sayfaya geliyorsunuz. Şimdi kaydol diyorsunuz. Son kayıt tarihi yirmi yedi yirmi sekiz Ekim kısmına tıklıyorsunuz. Burada hakkında kısmından kuralları ve tüm detayları da rahatlıkla okuyabilirsiniz. Bu arada rankmış, oymuş, buymuş hiç önemli değil. Kazanamamış olsanız bile arkadaşlarınızla beraber hem çok eğlenmiş hem de bir turnuva tecrübesi yaşamış olacaksınız. Ve aranızda e-sporcu olma hayali kuran ya da kendini kanıtlamak isteyen arkadaşlar varsa da bu gibi prestijli turnuvalara katılarak kendilerini daha iyi organizasyonlara ve daha iyi takımlara da gösterme imkanı yakalayabilirler. Turnuvaya katılmak için yapmanız gereken tek şey de turnuvaya katıla basıyorsunuz. Buradan takımınızı oluşturuyorsunuz ve turnuvaya katıl dedikten sonra katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Burada katılan takımları da görebilirsiniz. Maç tarihiniz geldiğinde de eşleşmeler kısmında maç yapacağınız takımları rahatlıkla görebilirsiniz. Ben bir tık lurk geleceğim, haberiniz olsun.
O ok nereye gitti lan? Entry aldım beyler.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ah!
Senin bunların içinden geçmen lazım abi.
Ya vallahi öyle ama ben de alışık olmadığım bir ortamdayım. Bir de smoke'umuzun olmaması sıkıntı oldu. Al bak yine entry aldık Sova birader, ne yapıyorsun ya? Bilal Spike sen de dur.
Ortadan kalktı.
Bilal onu da vurdum. Kıracağım o yeteneği. Nice.
Tam vurdu. Helal.
Let's go! Çak oğlum.
Helal olsun abi. Helal olsun.
<laughs> Bak şimdi ultiyi açıyorum, tamam mı? Main'den habire bir şeyler atıyorlar ya. Gekko bizim için insta flash atar mısın main'e?
Evet abi.
Skill kırma şeyimi attım. Markette var. Yemem ki, yemem ki, yemem ki.
Süresi doldu.
Side içi mi? Backside mi var? Oğlum bir anda main'den... Ah! <laughs> Olaya bak. Peki bir anda backside mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Panik oldum ya. Sen de abi.
Bir düşman.
Aha!
Helal.
Ultim açık. altı canım var. Ah vuramadım. altı canım var dedim, mermim vardı. Lan bir saniye daha oyalasam, bir T P'm de olsa. Insta A gidelim mi? Ben yine bir lurk'ten gideyim, main'den siz side'ı açın. Bilal ultin var tamam mı?
Okey abi.
Side'a deşi atıyorsun. Bıçakları açıyorsun, after after atıyorsun, herkese tek bıçak. <laughs> Geldim şeye. Ah biliyorum ya. Nene pazarlayan.
Efendim.
Adamın şimdi nenesini pazarlamış mı oldun?
Var burası.
Var, burası neresi kardeşim? Info ver info.
Var var var.
<laughs> Aa geldim.
Bittin.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Mermi bitti lan. Nerede o?
Yaptın abi. Yaptın abi.
Ayakta kalan son.
Let's go!
Helal be.
<laughs>
Buradalar.
Ben buradayım. Sana skill atamayacaklar, korkma.
Etkisizleştiriliyor. Tuzak tetiklendi. Olmaz ama.
Ne yapıyor lan o?
Gözcü süresi doldu.
<laughs>
Spike B'de düştü.
Gel pikle kardeşim.
Bekle bekle. Helal.
Alayına one tap. Eyvallah. Metodif yazıyorlar.
Ağlıyorlar. Abi.
<laughs>
Ah yapamadım.
Spike savunan başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Helal abi.
Nerede o diğeri?
Uy nesin be sen. Abi büyük ihtimalle bir...
Arkamda mı duydum ben?
Burada.
Engelleme aktif.
Double atın abi, alırsın. Helal olsun ya. Helal olsun abi ya.
İyiyiz oğlum. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Oo.
Abo.
Aa giriyorlar.
Oo beyler.
B.
Tuzak yok edildi.
Bir, bir ses duydum.
Beyler sanırım sıçtık. N T beyler. N T. Olsun. Bu maçtan sonrakini kazanıyoruz. N T. Let's go.
Spike taşıyıcımız düştü. Spike B'de düştü.
Helal.
Bir düşman kaldı. Düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu.
Helal olsun abi ya.
Eyvallah eyvallah. Gelin lan A'ya gidelim arkadaşlar.
Daha çok eğlenceli.
Biz buraya beraber bir takım olmaya geldik.
Gidelim abi.
Beni yalnız bırakıp B side'e ilerliyorsunuz. Böyle olmaz.
Ya. Beni yalnız bırakan olsun abi.
<laughs> Smoke'ları düşeceğim bir dakika. Düştüm smoke'ları.
Salıyorum.
Gel gel. Yılanlama şekli. Shift bassana.
Geliyor.
Geliyor bir tanesi. Bu öldü. Solumda var bir tane. Aa arkamdaymış. Oğlum orayı yalandan çek dedim ya. Helal. Ee, side'da solda. Bak ben soluna smoke atacağım, tamam mı? Attım smoke.
İçeride solda.
İçeride içeride main'de. Solunda orada aynen.
Birer birer. Son on saniye.
Sa Kur. Helal oğlum sana. İyisin lan. Bence bizim olayımız A site. Arka mı var?
Arkaya. Evet evet.
Arka var.
Yalana bak.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Last nerede?
Duvarın arkasında.
Nice.
Ah, kızdım ama. Gittim mi sandınız?
Kaldırsana birini Sage.
Bir düşman kaldı.
Nerede? Bilal gel gel gel. Kaldır birini
Salıyorum.
Beni kaldırsana, beni kaldırsana.
gel. Hayır hayır hayır. Baran'ı kaldır. Let's go.
Abi peki ultiyle sayda açmam yok mu bir anda?
Oo ne diyorsun şovlu?
Sis atıyorum.
Vurdum saydı. Arka geldi.
Rakip öldürüldü. Bir düşman kaldı.
Birini vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bo çok fena vurdu. Helal olsun.
<laughs> Eyvallah.
Helal olsun abi.
Gözlerini Gençleştim resmen.
Ya birader niye yavaşlattın madem ölüyorsun ya? Aha.
Sesleri salıyorum.
O ne lan? Nereden geldi o neon?
Hadi bakalım.
Arka arka arka.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Sen de abi.
Bu burada. Ben gideceğim A'ya. Arkamdan koşuyor ha.
Spike kuruldu. Gizlice bakmak yok.
Helal olsun.
Oğlum korktum.
Helal olsun abi.
<laughs> Eyvallah. Bak midden gelsene, gel gel bak çok büyük şerefsizlik yapacağız şimdi. Gel mid'e gel. İkiniz de mid'e gelin.
Var mı bana alan?
Bak sen buraya çık, tamam mı? Sen buraya çık. Üste çık.
Nereye abi? Buraya mı?
Ee, üste çık. Bilal şurada ayakta dur.
Bu kısma bayılıyorum.
Burada ayakta dur. Tamam ben de eğileceğim. Altlı üstlü. <laughs> O bak bak kafayı yedi. Aha yürü, oradan avladık onları.
Mid iki kişi.
Neon sattı abi ya.
Beni gördü ya.
Hedef yerde. Ultim hazır.
Oğlum bir tek ikimiziz. Bak şimdi beni baitleyeceksin, tamam mı?
Çanta yolda.
Benim ultim var. Önden ben oynayacağım. Tamam mı?
Tamam.
Bekle, bir lottayım. Spy... Aha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah vuramadım.
Gizlice bakmak yok.
<laughs> Hiç beklemiyordu garibim ya.
Ah, kızdım ama.
Abi G G. Oo abi.
Ortada düştü.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Yat oğlum aşağıya.
Ben de
Eyvallah. Bilal oradalar mı?
Oradalar.
Oradalar oradalar. Beşler.
O oradalar, <laughs> tamam.
O can var mı? Heal, heal.
Selam çikolatam.
Oha. Judge çekmiş adam.
Çekilin yolumdan.
Judge mı çekmiş?
Abi yakın girme.
Bir düşman kaldı.
Sol tarafı açık bıraktım ben.
Spike B'de düştü.
Nerede bu last? Bam.
İnsan her gün formunda ol.
Helal olsun be.
Savunucular kazandı.
Helal beyler. Helal helal helal. İyi vurdun, iyi vurdun, iyi vurdun. <laughs> Baran'ım adamsın. Bu adamlar var ya, efsane adamlar. Gerçekten bambaşka adamlar ya. Yani bu arada bir şey söyleyeceğim bak. Kolay da değil ha. Yani internetten, tamam mı? Belki ben ikolojiyim diye yalan söyledim. Yani anladın mı? Adamlar güvendi, geldi, arabayla aldık, arabaya bindiler. Hakikaten. Bu arada ikisi de on sekiz yaşında. Yanlış anlaşılmasın. <laughs> Harbiden sizi tebrik ederim beyler ya. Arkadaşlar yavaştan videonun sonuna geldik. Tekrardan Baran'a da Bilal'e de çok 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 teşekkür ederim beyler. İkinize de. Hakikaten ben çok eğlendim. Bana da bir macera oldu. Yani ne zaman bir daha oyundan biriyle böyle random şekilde tanışacağım da internet kafeye gideceğim. Sen Nasıl, eğlendin mi?
Öyle abi.
Keyif aldın mı?
Eğlendim abi. İlk maç özellikle çok çekişmeli geçti. İkinci maç daha güzel abi. Tam toparladık. Rayına soktuk, hallettik.
İyi bari. Keyif aldım, mutlusun.
Güzeldi. Abi abi çok eğlendim. İyi ki geldim vallahi.
Benim için en önemli olan buydu. Bilal'im senin için nasıl geçti?
Güzeldi abi, eğlenceliydi. İkinci maçta elim biraz ısındı, iyiydi.
İkinci maçta bu arada efsane bir kılacın var ha. İyi. Arkadaşlar yüz bin oluyoruz. Artık lütfen olalım. Abone olursanız çok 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 teşekkür ederiz. Biz şimdi belki videonun sonuna koyarım. Bir çay içeceğiz, ufak bir yemek yiyeceğiz, bir şeyler yapacağız. Biraz da sohbet edelim. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere.